Öncelikle herkese selamünaleyküm. Ee, şimdi hocamın isteğiyle neden bir Müslümanın namaz kılmadığını söylemek istiyorum. Şimdi ilk önce bir Müslümanın tabii en önemli vazifesi namaz ki bu bize farz. Ama insanlar ahiretini düşünmedikleri için namaz kılmıyorlar. Çünkü sen ahiretini düşünüyorsan namazını kılarsın, orucunu tutarsın ve diğer tüm farz olan ibadetlerini, tüm ibadetlerini yaparsın. Ama ahiretini düşünmüyorsun işte. Bir uyuşukluğundan, iki şeytan oyununa geldiğinden. Şimdi namaz kılıyorsun diyelim. Bir işin var, çok eğlenceli ama. Sen o işini yapmak istiyorsun ve şeytan burada geliyor. Daha vaktin var, bak çok vaktin var. Kılarsın namazını. Tamam, tamam, biraz daha oyna, sonra yaparsın sen. Ne oluyor? Dalıyorsun. O seni daldırıyor. En sonunda da Allahu Ekber, Allahu Ekber ezan okumaya başlıyor. Aa, namazım kaçtı. Şimdi ben ne yapacağım? Sen şeytanın oyununa geldin. İşte orada insanın şunu demesi gerek. Kes sesini şeytan. Ben Rabbimin huzuruna çıkacağım. Allah günde bizi beş vakitte huzuruna davet ediyor. Gel kulum diyor. Gel huzuruma gel diyor. Peki biz gidiyor muyuz? Şimdi bu dünya fani, geçici. Kimse sonunu bilmiyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bile ben kendi sonumun ne olacağını bile bilmiyorum diyor. on saniye sonramız belli değilken bu dünyada niye biz bu kadar eğlenceye, bu kadar kötülüğe, bu kadar saçma şeylere kapılalım ki? Ama ahiret sonsuz. Allah bize sonsuzluğu verecek. Belki Resulullah'ın komşusu olacağız. Belki, belki onunla yan yana olacağız. Resulullah belki bizi tebrik edeceğiz. Değil mi? Ama bu dünya ise fani. Tüm firavunlar, tüm krallar güzellik, altınlar, saraylar içinde yaşadılar. Mesela Hazreti Musa'yı öldürmek isteyen ikinci Ramses en güçlü firavunlardandı. Altınlarla yaşadı. Sarayında en büyüklerden kabul edildi. Hatta Mısırlılar Tanrı diye ona taptı ama ne oldu? Allah onu orada helak etti. Neden? Çünkü iman etmedi. Gördünüz mü? Onun dünyası bitti. Ama biz cenneti kazanırsak bizim dünyamız bitmeyecek ki. Biz orada hep güzelliklere boğulacağız. Hep güzelliklerle yaşayacağız. Rabbimizi göreceğiz. Rabbimizle olacağız. Diğer tüm peygamberlerle olacağız.
Lütfen namazımızı kılalım. Bakın Allah rızası için gerçekten bunu yapın. Her Müslüman, herkes namazını kılmalı. Ne olur. Bu Allah'ın da sizden büyük bir ricasıdır. Resulullah'ın da ricası. Siz bu ricayı yerine getirin. Ahirette de mükafatını alın. Namaz için ne kadar çaba sarf eden insanlar var. Siz biliyor musunuz? Bizse burada hiç çaba sarf etmeden bu dini yaşayabiliyoruz. Sahabe efendilerimiz ne acılar çekmiş, Resulullah ne acılar çekmiş. Ama biz hiç acı çekmiyoruz. Çok iyi bu dini yaşayabiliyoruz. Unutmayın, zengin olan Allah'tır. Bu nefesi biz almıyoruz, bize Allah aldırtıyor. Sen alıyorsan evet zenginsin ama hayır. Biz acici, aciziz, biz fakiriz, bizim hiçbir şeyimiz yok. Zengin olan daima Allah'tır ve bunu unutmayın. Yine söylüyorum, namazınızı kılın.